Merhaba değerli izleyicilerimiz, Bahar dizisine hoş geldiniz. Bahar artık istediği hayatı yaşamaya başladı ve artık kesinlikle kendini kimseye ezdirmeyecek. Bahar'ın hastanede işe başlaması Timuru oldukça kızdırdı fakat Bahar asla bu işten pes etmeyecek. Yeni bölümde de gördüğümüz gibi Bahar ve Evren'in çok güzel sahnelerini gördük ve bu da devam edecek ve çok yakında Bahar ile Evren sevgili olacaklar. İlerleyen bölümlerde Evren Bahar'a aşık olduğunu açıklayacak. Tabii ki Bahar bu teklifi kabul edecek ve çok yakında Bahar ile Evren sevgili olurken Timur bu durumla oldukça sinirlenecektir. Çok yakında Bahar Timur'dan boşanacak ve artık kesinlikle onunla evli kalmak istemeyecek. Yeni bölümde de Rengin ve Timur'un sürekli kavga ettiğini gördük ve Rengin her ne kadar belli etmese de Bahar'ın hastanede çalışmasını istemiyor. Çok yakında Bahar Rengin'den daha başarılı olacak ve bu durumda ise Rengin oldukça kıskanacak. Bahar'ın hastanede çalışmaya başlaması Rengin ve Timur'un da ilişkisini ortaya çıkaracak çünkü çok yakında Bahar Rengin ve Timur'dan şüphelenecek. İlerleyen bölümlerde Bahar Timur ile Rengin'in bütün ilişkisini öğrenecek ve bu durumda asla Timur'la evli kalmak istemeyecek. Bahar Timur'un annesine de haddini bildirdi ve artık kesinlikle kendisine söz söylenmesini istemeyecektir. Evren ile Bahar çok güzel bir ilişki yaşayacak ve Bahar artık gerçekten çok mutlu olacak. Bugünlük bu kadardı. İyi seyirler.